Merhaba arkadaşlar, Ada Masalı kanalımda hoş bulduk. Sizlere çok güzel yepyeni Ada Masalı'nın 6. bölümünden olan ilk sahneyi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Oldukça güzel bölümler devam ediyor. Ada Masalı dizisinde muhteşem sahneler paylaşılacak ve dizimizin yeni bölümünde bizleri romantik aşk dolu sahneler bekleyecek. Poyraz ve Haziran birbirlerini çok sevecekler. Haziran Poyraz'a yalanını günü günden daha da çoğaltacak, yalan söylemeye devam edecek ve sonunda bakalım yalanın üstü açıldığında Poyraz nasıl tepki verecek? Ada Masalı'nda çok güzel sahneler olacak arkadaşlar. Takip edip izlerseniz sizler de merak dolu sahneleri görebilirsiniz. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere. İyi seyirler.